Sevgili dostlar, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Hepimiz biliriz atasözü ama Nisan'ın ortalarındayız ve burası Çamlıbel'in zirvesi, Tokat Sivas karayolu üzeri zirvedeyiz. Ama biz bu zamana kadar duymadık. Nisan kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Ben ilk defa yaşıyorum, eminim benim gibi ilk defa yaşayanlar da vardır. Tabii bu kar bizler için güzel ama işte yolda mı kaldı bilmiyorum, soracağım. Değerli kaptanlarımız için de biraz çile olmuyor değil. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yolda kalmadık inşallah.
Yok, çok şükür. Allah nasip etmedi inşallah.
Yolda kalma yok.
Nasip etmez de.
Amin inşallah.
Allah yolda kalanlara da yardımcı olur inşallah.
Amin.
Sağ olun.
Bir tanıyalım hocam, isim neydi?
Ben Kadir.
Kadir Bey, nereliyiz?
Evet. Adıyaman.
Adıyaman.
Evet.
Yolculuk nereye?
Yolculuk Antep.
Antep'e gidiyorsunuz ve kardan dolayı mola mı verdik?
Evet. Kardan dolayı değil. Bir senedir Şahin kardeşimizi tanıyor. Haftada iki sefer gelirim. Samsun, Adıyaman çalışıyorum. Sürekli buraya uğruyorum yani. Gelirken de giderken de.
Bu mekana uğruyorsun sevgili dostlar yani geçmez.
Tabii canım, burada selamsız geçmeyiz biz burada.
Şimdi kaç yıllık uzun yol şoförlüğü yapıyorsunuz?
20 senelik tecrübem var benim.
20 senelik.
Evet.
Memnun musunuz?
Çok şükür. Tabii güllük gülistanlık geçilmez. İlla ki sıkıntılarımız oldu ama mesleğimizden razıyız.
Razısınız.
Evet.
Peki en çok sevdiğin, hep hayalin miydi? Neden şoförlük? Onu soruyorum.
Şoförlük çocukluktan bir hastalık yani bulaştık artık. Abimle gittim geldim. Daha baktılar ki ne yakasını kurtaramadı. Al sen de şoför ol gibisine der.
Dediler.
Dediler, okul bıraktım yani, devam ettim.
Bıraktın. Keşke bırakmasaydın.
Evet.
Tabii sen oku dediler, sen oku dediler.
Yok, okumayı benim arkadaşlarım bak imkanımız vardı.
Girme bu işlere dediler.
Babam onları beni gönderdi. Kendim tercih etmedim. Yoksa arkadaşlarım köyde okuyordu. Ben şehirde okuyordum. Yani benim öyle bir sıkıntım olmadı. Tercih etmedim okulu.
Sen şoförlük dedin.
Evet. O yüzden 20 senedir razıyım yani mesleğimden.
Yani. Peki 20 yıl geçmiş.
Evet.
Pişmanlık var mı? Okusaydım diyor musun?
Biraz özlem belimi büktü.
Özlem.
Evet.
Değil mi? Çok da gurbetlik yaşıyorsunuz.
Evet.
Aslında bir bakıma da gurbetçi diyebiliriz.
Çocuklar.
Şoför arkadaşlara diyebiliriz değil mi? Çünkü yani uzun yola gidiyorsunuz, geliyorsunuz, belki bir gün istirahat oluyor, tekrar yol.
Tabii canım. Aynen. Aynen. İşte o bir günlük izinden dolayı pek şeyimiz olmuyor. Yani evle, çolukla, çocukla, misafirliklere, düğünlere, taziyelere. Yani hep bir adım geride kalıyoruz. Bunu da kimse yani Bağımız olan kesimlerde hor görmüyorlar, yani hoş görüyorlar meslekten dolayı. Ne de olsa diyor adam gece gündüz yoldadır diyor. Taziyesine de düğününe de belli bir süre anlayışla karşılıyorlar.
Anlayışla karşılıyorlar.
Belli bir yani imkanımız olsa biz de daha sonra hatamızı telafi etmeye çalışıyoruz yani.
Anladım. Uzun yolculuklarda genelde ne dinlersiniz? Hangi tür müzikler?
Genelde halk müziği dinlerim ben.
Türk halk müziği dinliyorsunuz.
Evet.